Daha az yemek yemek istiyorsanız sizler için harika 5 tavsiyem var. İlk olarak lütfen tabağınıza yalnızca yemeniz gereken miktar kadar yemek alın. Sofradan doymamış bir şekilde ayrılsanız bile yarım saat bekleyin. Yarım saat sonunda aslında o kadar da aç olmadığınızı fark edeceksiniz. Bir diğeri, yemeklerinizi yavaş yavaş muhakkak çiğneyerek yiyin. Bu beyin mide arasındaki iletişimi güçlendirecek. Böylelikle doyduğunuzu çok daha rahat fark edeceksiniz. Üçüncü olarak öğünleriniz protein, lif ve sağlıklı yağlar açısından zengin olsun. Bunlar sizin çok daha uzun süre tok kalmanızı sağlayacak. Dişlerinizi muhakkak fırçalayın. Diş fırçalama eylemi yemek yemeyi sonlandıran bir eylem olduğu için sizin iştah kontrolünüze destek sağlayacaktır. Ayrıca diş fırçalamak ağızdaki tatlı tuzlu tatların azalmasını sağlar. Bu da iştahı baskılayabilir. Son olarak işlenmiş hazır fast food gıdalardan uzak durmaya çalışın. Bu gibi besinler ağızda çok çabuk dağılıp çok çabuk tüketildiği için daha fazla yemek yemenize neden olacaktır. Bu ve bunun gibi beslenme tüyoları için beni takip etmeyi unutmayın.